Kayseri İnciroğlu Otomotiv'den herkese merhaba. Alfa Romeo Jeep satış danışmanı Engin ben. Bugün Alfa Romeo markasının ilk SUV modeli Stelvio ile beraberiz. Stelvio adını 75'ten fazla keskin viraja sahip Alp Dağları'nın İtalya tarafında kalan efsanevi Passo dello Stelvio dağ geçidinden alıyor. Stelvio'da dikkat çeken dış tasarımı, performansı, yol tutuşu, teknolojileri, sanatsal iç tasarım ve güvenliği Alfa Romeo Stelvio'yu eşsiz kılıyor. Aracımızın önünde bulunan Trilobe adını verdiğimiz üçgen ön ızgara, aynı zamanda sağ ve solda ızgara panelleri aracın güçlü ve kaslı yapısını gösteriyor. Aynı zamanda sportif bir hava katıyor. Aracımızın ön far sisteminde tek parçalı mercek xenon, gündüz farı görevi yapan sis farlarıyla donatılmıştır. Stelvio Sprint modelimizde 2.0 litre 200 beygir 330 Nm tork gücüne sahip 4 silindir Q4 4 çeker alüminyum blok motoru ile yüksek performans, konfor ve verimlilik için ZF 8 ileri şanzıman bulunuyor. Aracımızda 19 hafif alaşımlı spor alüminyum jantlar, özel kırmızı fren kaliperleri mevcuttur. Elektrikli katlanan dikiz aynaları, otomatik bagaj açma, bulunduğunuz mekana göre bagaj kapağını istediğiniz konumda ayarlayabiliyorsunuz. 12 volt elektrik çıkışı, 2+1 katlanan koltuklar. Stelvio'muzda çift çıkışlı egzoz bulunmaktadır. Krom kapı açma kolu, özel Alfa Romeo yan kapı çıtaları, krom pedal takımı, elinizi algılayan kapı içi aydınlatması, 3 farklı sürüş modu bulunmaktadır. Dinamik, doğal ve gelişmiş verimlilik kullanım modları bulunmaktadır. 8.8 inç dokunmatik ekran vardır. Ön konsolda bulunan joystickle menüde rahatlıkla, kolaylıkla gezinebilirsiniz. Deri kaplamalı joystick vitesimiz, elektrikli park freni, anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma, dinamik açılabilir cam tavan, Ön arka park sensörleri ve geri görüş kamerası bulunmaktadır. Stelvio'muzda ön camda ve ön tamponda bulunan sensörler sayesinde sürüş güvenliğiniz en üst seviyeye çıkacak. Aracımızın multimedya sisteminde 10 adet hoparlör bulunmaktadır. Hepsi ve daha fazlası için sizi showroomlarımıza bekleriz.